Merhaba. Böyle bir sorumuz var şimdi, trigonometri sorusu. Aslında bu soruyu yanlış niye yaptım? Neden yaptım? Çünkü açıortay formülünü unuttum burada. Bildiğiniz gibi açıortayda kenarlar oranı birbirine eşit olması lazım. Şimdi buradan gördüğünüz üzere burada on var. beş çarpı iki. yirmi altı var. on üç çarpı iki. O zaman buraya da yirmi dört kalıyor. Çünkü on iki çarpı iki olması lazım. Özel üçgenden beş, on iki, on üç üçgeninden. Ben buraya A diyeceğim. Buraya da yirmi dört eksi A diyeceğim. Oranı sağlayabilmek için. Şimdi açıortay formülünü uyguluyorum. Önce ben şu kenarı alacağım. Şunu oranlayacağım. Sonra şu kenarı alacağım. Şunu or-, oranlayacağım. yirmi altı bölü on eşittir yirmi dört eksi A bölü A diyorum. on üç bölü beş kaldı. Hemen sadeleştiriyorum. on üç A eşittir yüz yirmi eksi beş A olur. on sekiz A eşittir yüz yirmi olur. Ee, her tarafı altıya bölelim. üç A eşittir yirmi olur. A da buradan yirmi bölü üç geldi. Bu aşamadan sonra zaten A'yı yerine yazıyorum. Şuraya yirmi bölü üç yazdım. Kotanjant. Beta istemiş benden. Kotanjantta komşu bölü karşı diyorduk. Komşu bölü karşıdan yirmi bölü üç bölü ondan ilk aynı kalır, ikincisi ters çevrilir çarpılır. Çarpı bir bölü ondan şuradaki biri unutmayalım. Sadeleştirince de cevap iki bölü üç geliyor. Bu da böyle bir kendime nottu.